Herkese selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu yepyeni bir BRAWLSTARS videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar dün gece canlı yayında rastgele star hediyesi açıyordum. Gizemli'yi canlı yayında büyü yaparak efsanevi çevirdim. Ondan sonra efsaneviden öyle bir şey çıktı ki şu ana kadar Brawl Stars'a çıkardığım en iyi şey.
İnandım inandım tamam.
Sizleri bekletmeden hemen videoya geçiyorum. Like atıp kanala abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Keyifli seyirler. Hadi bakayım kardeşim. Herü merü.
Erü merü, erü merü.
Epetua sepetua. Gel ha. Gelmedi. Gel ha. Yine gelmedi.
Efetua, sepetua, mefetua.
Hadi gel kardeşim. Gel lütfen. Efsane ol. Susarsınız kanka. Harbi susarsınız. Harbi susarsınız bak. Ya yayında yine büyü yaptım kanka. Yine büyü yaptım. Yine büyü yaptım. Ya ben artık bu büyücülüğü nereye taşısam bilmiyorum kanka. Orijinal büyücü oldum kanka artık. Bara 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 bere bere bere. Hadi bakayım kardeşim, çok merak ediyorum ne çıkacak. Çok merak ediyorum ne çıkacak. Abicim çok merak ediyorum.
A few moments later.
Sizi de fazla bekletmek istemiyorum. Yani güzel şeyler çıkabilir aga. Harbi güzel şeyler çıkabilir. Her an her şey çıkabilir. Efsanevi yapamazsın dediniz. Bak yayında yazıyor. Efsanevi olmayacak, yapamazsın. Ya benim için basit şeyler bunlar. Ee, dediğimiz her zaman e, gizemli efsaneviye çeviriyorum. Ve şimdi öyle bir şey çıkaracağım ki kanka. Öyle bir şey çıkaracağım ki aklınız, hayaliniz şaşacak. Harbi diyorum, aklınız, hayaliniz şaşacak. Herü merü epetua sepetua.
Erü merü, erü merü.
Gel ha. Hadi bakayım kardeşim. Hadi bakayım kardeşim. Hadi bakayım kardeşim. Lan lan. Oha. Oha. Oha kanka susarsınız. Bak ben kiti çok istiyordum abi. Harbi kiti çok istiyordum ya. Yemin ederim kiti çok istiyordum abi ya.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız.
Harbi diyorum var ya kit abi. Harbi var ya. Çok iyi oldu ya. Yemin ederim. <laughs> Geçen hafta şarkısını bile çıkarmıştım kanka. Ver kit, ver kit, ver kit diye bir şarkı çıkarmıştım.
İnandım inandım tamam.
Vermedi, vermedi, vermedi. üç efsanevi açtım, vermedi. Ama burada söke söke aldım kardeşim. Söke söke aldım kanka. Hadi bakayım kardeşim.